Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Adıyaman Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ndeyiz. Bugünkü konuğumuz Adıyaman Çevre Şube Müdürü Abdülgani Adıyaman. Merhaba hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle
Dünya Çevre Günü kutlu olsun.
teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle sözlerime başlamadan 6 Şubat 2023 tarihinde ilimizde ve bölgemizde meydana gelen deprem nedeniyle vefat eden hemşerilerimize, bölge insanına Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Ülkemizin, milletimizin, hemşerilerimizin başı sağ olsun. Bugün malumunuz 5 Haziran Dünya Çevre Günü. 5 Haziran 1972 yılında Birleşmiş Milletler'in almış olduğu bir karar ile 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edilmiştir. Geçen sene ise 2022 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın yayınlanmış olduğu bir kararname ile 5 Haziran günü Türkiye Çevre Haftası olarak yürürlüğe girmiştir. Bu nedenle geçmiş senelerde daha yoğun bir çevre haftası programımız oluyordu. Fakat deprem nedeniyle <clears throat> bu sene minimum bir çevre haftası etkinliği yaptık. Çevre haftası etkinliğimizde resim ve şiir yarışması,
Peki müdürüm, Adıyaman'da Çevre Günü'ne yönelik ne gibi etkinlikler düzenlendi?
Çevre gününe etkinlik olarak Beşpınar Vadisi Marina Bölgesi'nde resim ve şiir yarışması ortaokul öğrencilerimize yönelik bir program düzenledik. Dereceye giren resim ve şiir kısmında ilk üç öğrencimize bisiklet hediye ettik. Resim sergisi açılışımız oldu. Bir çevre temizliği etkinliğimiz oldu ve gelen öğrencilerimize bir ikramımız oldu. Geçmiş senelerde biraz önce ifade ettim, daha böyle dolu dolu geçerdi bizim çevre haftası etkinliklerimiz. Fakat bu sene ilimizde ve bölgemizde meydana gelen deprem nedeniyle biraz daha kıstık. Bu nedenle ben sizlerin aracılığıyla bütün bizleri ekranları başına izleyen sayın seyircilerimizin de Dünya Çevre Günü'nü tebrik ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Adıyaman Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nde Çevre Yönetim Şube Müdürü Abdülgani Adıyaman Dünya Çevre Günü ile ilgili ve Adıyaman'da yapılan etkinlikleri bizzat kendisi açıkladı. Biz teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda sosyal medyada ve D2 Tv linkte birazdan ayrıntıları görebilirsiniz. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Sağ olasın.